Uygulama Akademisi'nden hepinize merhaba arkadaşlar. Bu duyduğunuz ses Apple'ın bir ürünü olan AirTag. Onun sesi. AirTag çok küçük bir alet. 2 adet orta büyüklükte demir parayı üst üste koyun. Hepsi o kadar. Üzerinde hiçbir tuş, düğme, hiçbir şey yok. Sadece bastırıp çevirebileceğiniz bir şey var. Vidalı bir yeri. Oradan da pilini değiştirebiliyorsunuz. İçinde oldukça büyük, yani hemen hemen aletin kendisine yakın kadarı bir pili var. O pil de değiştirilebiliyor. Kullanım süresi de bir sene olarak verilmiş. AirTag ne işe yarıyor? Önce ondan da kısaca bahsedelim. Bu küçük aleti herhangi bir yere sabitleyebiliyorsunuz ya da bir şeyin içine koyabiliyorsunuz. Diyelim ki bizim için zor olan şey şu. Mesela anahtarlığımızı bulmak için kullanabiliriz. Ya da bastonumuza bağlayıp bastonumuzu bulmak için kullanabiliriz. Ya da cüzdanımızın içine koyabiliriz ya da arabamıza koyabiliriz. Ya da ne bileyim evde hayvan besliyoruz belki, ev hayvanı. Kedimizin boynuna asabiliriz. Ve bu AirTag aracılığıyla bu nesnelerin nerede olduğunu tespit ediyoruz. Onları bulmamıza yarıyor. Telefona bağlanıyor Bluetooth'la. Aleti ilk aldığınız zaman, kutusundan çıkardığınız zaman üzerinde ince kağıt gibi bir naylon şerit var. Onu çektiğiniz zaman pil devreye giriyor ve sinyal sesi veriyor hazır olduğuna dair. Ve ondan sonra telefonun yanına tuttuğunuz zaman bağlanmanız için bir uyarı geliyor. Bir tuş beliriyor. Oraya tıkladığınız zaman telefona bağlanmış oluyor Bluetooth aracılığıyla. Ve bu alete oradan bir isim verebiliyorsunuz. Herhangi bir isim. Ayrıca bir de bunu iPhone'un Bul diye bir uygulaması var. Oraya da kaydetmeniz gerekiyor. Şimdi önce <clears throat> telefonumuzdaki Bul uygulamasını açacağız. En iyisi
Kara sözcükler, başlıklar, ekrandan braille gir, yön kilitli, yatay, ekran karşıda modu, 6 noktalı.
Braille ile bulalım.
B 14 U 1 uygulama bul.
Bul çıktı.
Bul açılıyor.
Açıyoruz.
Düşey. Bul. Harita.
Şimdi arkadaşlar bu haritada da görünüyormuş. Haritadan da takip edebiliyoruz. Şimdi burada
Harita. Ne? Bulucu. Ev. Şimdi.
ben buna bulucu adını verdim.
Ekle. Düğme.
Buradan ekleyebiliyoruz bu aleti buraya. Bunu birkaç tane de kullanabiliyoruz. Tek bir AirTag değil. <clears throat> Birkaç tane AirTag de kullanabiliriz.
Bulucu. Ev. Şimdi. Sizinle.
Şimdi bulucuya tıkladım.
Eylemler var. Kart denet. Sizinle. Düğme. Sizinle. Düğme. Şimdi. Düğme. Ses çal. Kapalı. Düğme.
Şimdi bu ses çal oraya tıkladığımız zaman yerini belli ediyor. Tıklıyorum.
Ses çal. Kapalı. Şimdi. Ses çal. Kapalı. Düğme.
Buradan ses vermesini sağlıyoruz ve yerini bulmak için tabii ki.
Bul. Yakında. Düğme.
Şimdi buradaki bul düğmesine tıklarsak bizi yönlendiriyor. Özellikle iPhone 11 ve sonrasında daha ayrıntılı olarak bize yön belirleyebiliyor. Onu da şimdi birlikte yapalım. Şimdi burada bul düğmesi var.
Bul. Yakında. Düğme.
Buraya tıklıyorum.
Farklı bir yöne hareket etmeyi deneyin. Bulunuyor. Sinyal zayıf. Farklı bir yöne hareket etmeyi deneyin. 2,7 metre uzakta. 2 2,4 metre.
Hemen buldu şimdi. 2,4 metre uzakta diyor.
2 2,2 metre ileri 1,1 1,1,7 1,6 1,5 metre 1,4 1,1 1,2 metre 1,1 metre 1 1 metre yakında 0,9 0,8 0,7 metre 0,6 metre 0,5 metre 0,4 metre yakında
Yaklaştıkça bir arada da
0,3 metre yakında
titreşim de veriyor sürekli.
0,2 metre yakında. Burada.
Buldu. Ve kesildi.
0,0,5 0,4 0 0 burada.
Evet, bulduğu zaman da burada diye belirtiyor. Evet, biz AirTag'i nereye iliştirirsek, neyin içine koyarsak bize onu bulmamızı sağlıyor. Pratik olarak böyle çalışıyor. Mesela bunun uygulama alanı olarak şöyle de düşünebilirsiniz. Mesela yolculuk yapıyorsunuz, valizinizin içine koyabilirsiniz. Sonra diyelim havaalanında ya da otobüste <clears throat> valizinizi bulmak için de kullanabilirsiniz. Sizi yönlendiriyor. Kaç metre uzakta olduğunu söylüyor. İşte 10-15 metreden itibaren Bluetooth şeyine girdiği zaman alanla sizi ona doğru yönlendiriyor ve doğru valizi seçmenizi sağlayabilir.
Bir de yine bir yerde okudum. Bu AirTag'le otomasyon da yaratabiliyormuşsunuz. Mesela diyelim arabanıza koyuyorsunuz. Siz arabaya yaklaştığınız zaman direkt olarak işte orada bir otomasyon devreye giriyor. Mesela navigasyon çalıştırıyor diyelim. Onun gibi. Burada çok çeşitli otomasyonlar da yapılabiliyormuş. Evet arkadaşlar, AirTag böyle küçücük bir alet, bir demir para gibi. Bununla eşyaları, nesneleri bulmaya çalışıyoruz. Bundan birden fazla da kullanabiliyorsunuz ya da başka bir ailenizden başka biriyle de paylaşabiliyorsunuz. Yine okuduğum kadarıyla bu diyelim bir şeyiniz çalınırsa ve onun içine koymuşsanız AirTag'i birkaç saat geçtikten sonra sinyal vermeye başlıyor. Telefonla bağlantısı kesildikten birkaç saat sonra ve başka çevresindeki iPhone'lar aracılığıyla da sinyal veriyormuş ve haritada siz onu görebiliyormuşsunuz. Ben tabii kendim denemedim ama böyle şeyler de var. Başka şeyler için de kullanılabiliyor yani. Evet arkadaşlar, Apple'ın AirTag aleti böyle. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.